Devam etmek. Bu ne? Televizyon açılmıyor. Allah Allah. Çok ilginç. Rüyada televizyon izleyememek. Çok kötü. Pembe peluşu aldın. Nokta. Bütün bu çöplük kim çizdi? Sen. Kırmızı pasta boyayı aldın. Hmm. Kağıtların yanında oturan bir pembe peluş. E, karıncadan başka bir şey yok. Peki tamam ya. İşte pasta boyayı aldın. Bir şekilde gideceğiz, tamam. Neyesini sormuyorum. Abi bu oyuna bu kadar uğraşmışsınız da niye? Sanırım gidilmiyor, evet. E aldık bunları da ne işimize yarayacak? Pembe peluşu kırmızı pasta boyayla çevirdin. Televizyon ve sen birbirinizi izliyorsunuz. Daha önemlisi bölümün ismi Leyl ve Yap Yapayalnız Leyley. Baba peluş yerine kıpırdamıyor. Anne peluş yerine kıpırdamıyor. Yeşil peluşu aldın. Pembe peluş tek başına oturuyor. Al. Pembe peluşu aldın. Tabureyi aldın. Tabureye koydun. Pembeyi koy. Pembe peluş koltuktan düştü.
Dalga mı geçiyorsun abi? Dalga geçiyorsun sanırım. Anlaşıldı abi, o düşecek yani. E bu ne? Yemek tabağı yer, yerde duruyor. Allah Allah. Bir yeşil peluşu koydun. Peluşlar birlikte mutlu görünüyorlar. Bunu mu yapmam gerekiyormuş cidden mi? Bunlar ne? Sarı peluş yerine kıpırdamıyor. Pembe peluş yerine kıpırdamıyor. Pembe değil o, mor amına koyayım. Neyse. Çöp kilitli. İçine at dedim. Çorba kaynıyor ama malzemeler eksik. Hadi bakalım. Çok iyi. Allah Allah, sandık da kilitliymiş. Malzeme eksik. Nereden bulabiliriz ki malzemeleri? Boş bir yer. Peluşları da alalım. Hangisi koyacaksın? Pembeyi koyalım. Bir şey olmuyor sanki. Evet. Çöp artık kullanılabilir. Gerçekten mi? Evet, gerçekten. İçinde bir şey yok. Ben şimdi boş şimdilik. <laughs> Orospu'yu aldın. Sarı orospu'yu aldın. Sarıyı hiçbir şey olmadı. Mor peluşu çöpe attın. Hiçbir şey olmadı. Peluş biraz çapkın gibi görünüyor. Çorba kaynağı, malzemeler eksik. Ailemizi mi atacağız oraya? Tamam, buraya koyamıyoruz. O belli oldu. Hani baba peluşu kazana attın. Ee, Sarı peluşu aldın. Pembe peluşu aldın. Mor peluş. Ait olduğu yerde sanırım yanlış atmışım. Sarı peluşu çöpe aldım. Belki biraz hüsnü kuruntudur. Hüsnü kuruntu. Seni geri alabiliyor muyum? Alabiliyorum, güzel. Dünyadaki en iyi şeyi aldın. Bir kafes. Kafes boş. İşte bu çok daha iyi. Üzerine hiçbir şey olmayan sütun. Burada da bıçak var. Bıçak aldın. Araf abayı yakmış. Bıçak. Çiçek aldın ya da çiçek. Çiçek koy. Güneş aldın. Kalp aldın. Senin sonunda sen, sonunda senin canavar. Kırılmış kalp aldın. Şimdi buraya güneş koyalım. Buraya kalp. Buraya kırık kalp. Mükemmel. Bir zamanlar dandirik bir hayatım varmış. Tamam. Güneşi al. Kalbi alın. Şimdi kalbi buraya koysak. Güneş. Kalp kırıklığı. Bir şey olmuyor. Kalp buraya sanırım. Kırılmış kalp. Güneş. Tersini yap. Güneş. Kırılmış kalp. Heh. Şekilde yolu seçmek aşırı kötü bir fikirmiş gibi geliyor. Ne yaptım biliyorum. Sınıf arkadaşları. Allah Allah.
Herkes kilitli. Kardeşler. Bir şeyler oldu oraya. Hmm. Merhaba Şeytan Bey. Ne düşünüyorsun? Sana ne? Hadi tek kelime söyle. Küçük düşürücü. Gerçekten mi? Bir dakika önce hiç öyle gözükmüyordum. Ben tahmin edici, tatmin edici demek istedim. Büyük laflar ağzına yakışmıyor. Öyle mi? Daha demin başka bir şey gayet güzel yakıştı. Aynen, çok küçük düştüm değil mi? Dikkatim kolay dağıldığını biliyorsun. Bayağı vic- vicdanlıymışsın. Sana daha iyi. Gel buraya cimcime. Bekle, nazikçe yavaş ol lan. Ya Rüya senin ölümüne bitmedi. En azından o kadar iyidir. Peki. Acaba Andrew'u görmüş müdür? Belki, belki de. Hazır uyanmışsın. Sana da merhaba. Ha, evet, günaydın. Ya, iyi akşamlar, neyse ne. Peki öngörü mü? Gördün mü? Büyük ihtimalle hayır. Cidden mi? O zaman bu tarz rüyalar sık görür müsün? Hayır. Yani görmüşsün. Geleceğe bak be abicim. Öyle öyle bir geleceği <laughs> olmayacak. Şeytan bize taşak geçiyor. Evet, sadece bu, sadece bu. Ucuza kaçıp iki tane gelecek görmeye çalıştığımızdan oldu. O yüzden bize sahte bir şey gösterdi. En mantıklı tek açıklama. Ah, lütfen. Yani o senin tılsımın. Belki de sen haklıydın. Benim kullanmamam gerekiyordu. Aynen aynen, kesin öyledir. Yanıma. Evet, belki de yapabilirsin. Siktir, cidden böyle mi düşünüyorsun? Bilmem, sen söyle. Dinle seni. Kes lan, duymak istemiyorum. Daha demin ailemizin cesetlerini <laughs> attık ama sen sevişmemizi mi sorun ediyorsun? Bize sevişmedi. Ve ikisi de benim sıkıntılı olduğumu söylüyorsun. Şaka mısın?
Öyle değiliz değil mi? Bilmem. Sadece bazen öyleymişsin gibi duruyor. Ne nasıl? Kıskançsın. Vah o ne? Hüsnü kuruntu mu? Bunu eski sevgilime söyle. Sen de kıskanç değilmişsin gibi davranmayalım. İşte bu hüsnü kuruntu. İmkan yok, kendine gel. Öf. Sormana gerek yok ama yine de sorayım. Aslı işleri o nokta gelmeyecek değil mi? Sen ve ben. Asla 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 deme. Hadi bakalım dibini görelim bu işin. Asla asla deme canım Andrew'ciğim. Siktir lan. Komedi, bunun hakkında şaka yapma. Neden? Unut, unutamadın mı? Ya da bir tarafın <laughs> seni oraya seni gidiyorum ben. Neden bunu bu kadar sorun ettin ki? Birlikte çok daha kötü şeyler yaptık. Dolayısıyla senin sonunda olacağını düşünmüştüm. Neden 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 böyleyim? Neden böyle dedin? Neden bunu düşündün ki? Ben vay be hiç beklemiyordum herhalde. Yani evet. Evet, unut bunu, her şeyi unut. Peki ama bu kesinlikle bir gelecekte eninde sonunda karşımıza çıkacak. Sonra da bir adam boğazımızı kesmişti ama hala buradayız. Ben buraya kapanmıştır. Eğer öyle diyorsan, Andrew yaşananları yok sayıyor ama hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Neyse, hadi annemi babamı denize atalım. Evden dışarı mı çıkıyoruz abi? Ee, yukarısı deniz miydi? Ben de nefret ederim. Benim hatam değil aptal, poşet kendi kendine yırtıldı. Tanrı şükür bu saatler burası, burası boş. Vın vın. Tamam, ışığın altında çok durmamaya çalış. Şimdi biri arabaya geçerken görür falan. E ne yapacağız? Işığın altında durma eyvallah. Ama ha, Tamam. Andrew taş ve kemik dolu poşeti denize attı. Benim poşet yırtıldı. Bunların batmasını nasıl sağlayacağız? Bir şey olmaz. O halde senden kesin daha uzağa fırlatabilirim. Bence fırlatamazsın, öyle mi dersin? Kesinlikle. Üçe kadar sayacağım, fırlatıyoruz. Bir, iki, lan. Görünüşe, görünüşe göre ben kazandım. Şerefsiz hileci. Hayır, itmemiz yasak olduğunu söylemedin. Öyle mi olmuş? O zaman işte hediyen suratının bir yumruk. Tarama çok teşekkür ederim. Bırak. Son zamanlarda biraz garipsin. Artık eğlence değil miyiz? Daha çok şey gibi. Son zamanda iyi uyuyabildin mi? Kavga çıkarmaya mı çalışıyorsun? Ondan bahsetmiyorum genel olarak. Insomnian kabuslarını falan onları soruyorum. He. Her şeyi göz önüne alırsak o kadar kötü değiller. Tamam. Beklenmedik bir şekilde gayet iyisin. Benim için mutlu falan olma tabii. Andy koca adam olmuş ve artık bana ihtiyacı yok. Andy öldü ve bir şeye ihtiyacı olduğunu sanmıyorum. Öyle olsa bile tılsım da var. Tabii ki kullanmaya izinli olan tek kişi sensin. O iş öyle mi çok emin değilim ama onun yanında tutabilmem için iyi bir yol gösterdi. Öyle sanırım. Evet, ne olacağını öğrenebildiğimiz için bayağı sinirlendim. Şimdi ne olacağını planlamak zor. Evet, ne yapacağız? Para bize biraz zaman kazandırdı ama hala yeni kemiklere ihtiyacımız var. Gerçekten var mı? Arabada ya- yaşasak olmaz mı? Rastgele insanları gasp ederek geçiririz. Uzun bir süre boyunca yapabileceği bir şey değil. Her şansımızı zorladığımızda yakalanma ihtimalimiz artar. O halde sahte kimlikleri alalım. Bazı insanların bunu yaptığını duymuştum. Bana sahte kimlik satan adamı gösterirsen hemen alırım. O ayıncı kulübün şüpheli bir yerde yer gibi görünüyor. Belki oradaki biri onları satan birini tanıyordur. Büyük ihtimalle bilmiyorlardır. Hemen yenilgi kabul etme, gidip bir bakalım. O adamı öldürdüğümüz yerin yakınında gitmek kötü bir fikir. Ayrıca o otel sadece nakiti kullanmamıza izin veren tek yerdi. Peki ama arabayı rastgele bir otoparka bırakalım. Çünkü o suikastçının hakkında bir soruşturma olduğuna eminim. Tamam, hadi gidelim. Burada benim mi vardı?
Gelecek misin artık? Bir dakika geliyorum. Şu sigarayı bitsin. Para ve zaman israfı çok güzel. Aynen duyduğuma sevindim. Bölüm ikinin sonu. Oyunu kaydetmek ister misin? Bölüm üç defin ekle. Bölüm üç defin eklenince buraya devam edebilirsin. Aa, bitti mi? Nasıl lan? Vay. Ben hala bir iki bölüm daha olur diye düşünüyordum. The Coffin of the End Leyley. Bölümü çıkar da biz umursar mıyız bilmiyorum abi. Söz vermiyorum. Neyse efendim, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.